Kur'an-ı Kerim, inananlar ve muttakiler için bir hidayet kitabıdır. Öyle ki yüce kitabımız bugünümüzün ve yarınımızın, dünyamızın ve ahiretimizin inşa edici gücü, rehberidir. Peygamber Efendimiz de size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir buyurmuştur. Kur'an'ın anlatış ve üsluplarındaki güzellik, söz sanatlarındaki zenginlik, az sözle pek çok şeyler anlatması, kalp ve ruhu etkisi altına alan akıcı ahengi, harf ve kelimelerinin seçimindeki ruhu okşayan zevk gibi birçok özellikleri mucize derecesindedir. Bütün İslam alimleri Kur'an'ın bu belagat seviyesine insanların yetişemeyeceği konusunda görüş birliği halindedirler. Bundan dolayı Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Çok kimseler sadece Kur'an'ı dinlemekle bu güzel söz asla bir insan sözü olamaz, bu ancak Allah kelamıdır diyerek Müslüman olmuşlardır. Elbette değil bir insan, bütün insanlar toplansalar Allah'ın sözü kadar güzel ve mükemmel bir söz söyleyemezler. Kur'an buna şu ayetle işaret eder. Andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirine de destek olsalar yine onun benzerini getiremezler. Telefonda Kur'an okunur mu? Şüphesiz bu konuda en faziletli olan yöntem, kişinin en huşulu olduğu şekilde Kur'an okumasıdır. Eğer huşu ezberinden Kur'an okumayla artıyorsa eftal olanı budur. Veya mushaftan, telefondan okumayla artıyorsa o zaman faziletli olanı huşunun oluştuğu şekilde okumaktır. İmam Nevevi el-Ezkar kitabında şöyle demiştir. Mushaftan okumak, ezberden okumaktan daha faziletlidir. Ashabımız da bunu söylemiştir. Selefte meşhur olan görüş de bu şekildedir. Fakat bu bütün hallerde değildir. Eğer ezberden okumak, mushaftan okumaktan daha çok tedebbürü ve tefekkürü gerçekleştiriyorsa, faziletli olan ezberden okumaktır. Selefin kastı da budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mushafa bakarak okuma konusunda delil olmayacak kadar zayıf hadisler rivayet edilmiştir. Şeyh İbni Baz'a şu soru sorulmuştur. Kur'an'ın mushaftan veya ezberden okunması arasında ecir konusunda farklılık var mıdır? Kur'an'ı mushaftan okuduğu zaman gözleriyle takip etmesi yeterli midir? Yoksa dudaklarını oynatması gerekir mi? Dudakların oynatılması yeterli mi? Yoksa ses çıkartılması gerekir mi? Cevaben şöyle demiştir. Ben mushaftan okumayla ezberden okumayı ayıran bir delil bilmiyorum. Bu konuda asıl amaç ister mushaftan okusun, ister ezberden tedebbür etmesi ve kalbin huşulu olmasıdır. Ancak yalnız okuduğunu duyduğu zaman kıraat sayılır. Yoksa gözle takip etmek veya telaffuz olmadan okumaya çalışmak kıraat sayılmaz. Sünnet olan okuyucunun kelimeleri telaffuz edip düşünmesidir. Allahu Teala'nın da buyurduğu gibi, sana indirdiğimiz bu kitap mübarektir. Ayetlerini düşünsünler. Aklı olanlar da öğüt alsınlar. Başka bir ayette, bunlar Kur'an'ı düşünmezler mi? Yoksa kalpleri kilitli midir? Eğer kıraat ezberden daha huşulu ve tedebbüre daha yakın olursa eftal olandır. Ancak mushaftan okumak kalp için daha haşyetli ve tedebbüre daha yakınsa eftal olan mushaftandır.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Eğer telefondan okuman huşulu ve tedebbürlüyse, ecrin musafla okumuş olduğundan az olmaz inşallah. Çünkü olayın döndüğü nokta Kur'an'la faydalanılması ve kalbin huşu bulmasıdır. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okumak, dokunmak caiz değildir. Ancak abdestsiz olarak dokunmadan yüzüne bakmak ve okumak caizdir. Bilgisayar, telefon, mobil cihazlarsa mushaf değildir. Bu bakımdan internetteki cep telefonundaki Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okumak caizdir. Ancak gusül abdestini gerektiren bir durumdayken ezberden de olsa Kur'an okunmaz.